Arkadaşlar merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte de malum yaz geliyor. Minik bir eteği sıfırdan nasıl çalışırız onu göstereceğim. Bu birbirine geçmeli bir etek. Modelde gördüğünüz gibi kenarlarında da volanlarımız var. Arkamızda aynı şekilde devam edecek. Arkamızda da sadece uç kısmında volanımız olacak. Buradaki volanları normalde modelistlik kurslarında anlatırken tek tek buralara çizikleri atarız. Ondan sonra aralarını açarız. O şekilde yaparız. Ama biz daha pratik bir yolunu yapıyoruz. O yüzden volanı da hiç açma yapmadan direkt denk gelecek şekilde nasıl yapacağınızı bugünkü videomuzda anlatmış olacağım. Burada herhangi bir baz kalıp kullanmayacağım. Sıfırdan kendimiz yapacağız. Ben bugün size anlatmak için 45 santimlik minik bir etek yapacağım. Ön ve arka kalıbımız aynı olacak. Şimdi dilerseniz ilk önce hemen bir baz kalıp yapıyormuş gibi bir eteğimizi ilk önce oluşturalım. Şimdi normalde ikiye katlayıp da mülajınızı hazırladıktan sonra tam kumaş katı olan kısmına ilk önce bir dik açı yapıyoruz. Dik açımı uzattım. 1,5 santim aşağıya iniyorum ve bu miktar üstünde bel ölçüm ne kadarsa kendi bel ölçünüzü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Santimini belirlediniz. Şimdi 38 beden için ben 74 santimlik bir etek yapacağım. Eğer ki bunun bel kısmını lastikli istiyorsanız bir parça daha miktarı yükseltebilirsiniz. Ama bugün tam ölçü yapıp içine astar kullandığınız zaman sol yana sadece gizli fermuar kullanacak gibi düşünerekten eteğimizi hazırlıyoruz. Bel ölçümüz 76 santim. 76 santimi ne yapıyoruz? 4 eşit parçaya böldüğümüzü düşünüyoruz. Benim 4'te 1 kalıbı çalıştığımı düşünüyorum. Çünkü ben ikiye katladım. Bunun iki tanesi de arkaya geçtiğini düşünün. O yüzden ne yapıyoruz? Tam bir beden ölçüsünü 4 eşit parçaya bölüyoruz. 18,5 santime bir işaret koydum. 74 santimi 4'e böldüm. 18,5 santim belim geldi. Şimdi bel noktama çok az bir yerine dik açı yaptım. Bu dik açıdan sonra da eğri cetvelimin ters yönüyle bel hattımı ilk önce oluşturuyorum. Şimdi buradan 20 santim aşağıya bir işaret koydum. Bu işaret noktasında da baseninizi kaç santim istiyorsanız. Biz şimdi 96 santim bir basen çalışıyoruz. O yüzden ne yapıyorum? Yine bunu 4 eşit parçaya bölüyorum. 24 santime bir işaret koyuyorum. Ondan sonra da eteğimin ön ortasından itibaren boyunu belirliyorum. 45 santimlik bir etek yapacağımı söyledim. Bu etek miktarını da ilk önce bir dik açı yapıyorum.
Çam bir etek olacağı için basen miktarını çok az burada bir oynama yapacağım zaten çizerken. Şimdi etek durumunda kaç santim olmasını istiyorsam o miktarlarda kullanabilirim. İlk önce istiyorsanız bakın baseni çizersiniz. Çam bir etek olacağı için hafiften birazcık çizdim. Ondan sonra da etek durumu kaç santim istiyorsam, şimdi ben 28 santim buraya bir işaret koydum. Buradan sonra da bakın düz olarak devam ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu kısım zaten çok sivri bir şekilde çıktı. O yüzden yan tarafım ne yapacak? Kesinlikle aşağı doğru sarkacak. Çünkü bu bölgeler birazcık daha vereve gelen bölgeler. O yüzden yan taraftan itibaren yukarıya 2 santime bir işaret koyup o işaret alanımda da yine orta kısımlarda sıfırlamak üzere bu şekilde çizgimi çizip burada fermuarım kaç santime takılacaksa fermuar kısmıma bir işaret koyuyorum. 18 santimlik fermuar zaten etekler için yeterlidir. Basenden geçmesi kadarlık bir bölge. Şimdi bundan sonra sadece bizim dikiş payını verme işlemlerimiz kalıyor. Oyduğum yerden itibaren dikiş payımı verdim. Yan tarafa da dikiş payımı verdim. Basen miktarını tam böyle sarmasın diye düşünürseniz birazcık daha çıkıntı yapabilirsiniz buralara. Hani 96 değil de 98 çalışabilirsiniz. Şimdi etek turuna herhangi bir işlem yapmayacağım. Aynı şekilde yapmış olduğum işlemleri bakın karşı tarafa da geçiriyorum. Çünkü benim birbirine geçen anvelop bir eteğim olacak. O yüzden ne yapacağım? Karşı tarafı da aynı şekilde yapmam lazım ki birbirine geçiş noktalarını belirleyeyim. Bazı modellerde de böyle sıfır olarak kalıbınızı kullanabilirsiniz. Her şeyde illaki baz kalıbı bir şeylerin üstünden yapmak gerekmiyor. Eteklerde özellikle zaten yaptığınız zaman bu şekilde daha pratik oluyor. Şimdi eteğimi açtım. Buradaki anvelopun karşı tarafa nasıl geçmesini istiyorsanız. Etek turunda diyelim ki ben şimdi bugün şöyle kendi yüzüme doğru çevireceğim. 9 santimlik bir volan istiyorum. O yüzden etek turundan itibaren ilk önce bir 9 santime işaret koyuyorum. Çünkü benim buradaki kenar kısımlarındaki şu volanı da mutlaka normalde yaptığınız boya dahil etmeniz lazım. Yani ölçerken mesela volanın dahil olmuş ölçüsüyle ya da hariç olmuş ölçüsüyle alırsanız ondan sonra zaten modelinizi onun üstünden uygulayacaksınız. Bizim şimdi ön ortadaki bel çizgimiz burası. Şimdi burada karşı tarafa ne kadar geçmesini istiyorsanız ilk önce kendinize bir alan belirleyin. Ben şimdi volanın uç tarafının tam istiyorsanız burada beli ikiye de bölebilirsiniz. Birazcık daha yana yakın da olabilir. Ben birazcık daha yana yakın yapacağım bakın. Yan taraftan itibaren 7 santimde Ben bunun geçiş olmasını istiyorum. Zaten volanı da yaparken volanın uç noktasını 0, diğer yerlerini zaten düz olarak devam edeceğiz. Ön ortasında da etek boyunda buradaki miktarınızın ne kadar görünmesini istiyorsanız o kadarınızı ilk önce belirleyin. Buradaki geçiş alanımızla buradaki alanımız ve en son bu alanımızı biz burada birleştirmiş olacağız. Ben şimdi bakın burada çok fazla yukarıya çıkmamaya çalışın. Çünkü adım attıkça mutlaka bu sefer iç gösterir. O yüzden şuradaki alanınızda da mutlaka boyunuzu düzgün ayarlayın. Etek miktarınızı da zaten istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Şimdi ben böyle bir etek istiyorum. Şeklimi çizdim. Benim normalde şimdi ön eteğim bakın şu kısım olacak. Bu kısım. Volanım da buradan itibaren takılacak. Bunun <clears throat> adeti iki tane olacak. Aynı şekilde karşı tarafa da geçtiğini düşünün. Buradaki 7 santimlik alan ne yapacak? Karşı tarafta da bu kısma bağlanacak. O yüzden ben bel noktasında da bu karşı tarafın tam bağlantı noktasında bir çıt daha atıyorum. Aynı şekilde karşılığı olmuş oluyor. Arka eteğinizde kopya alırken arkadaşlar şimdi bir daha kopya almakla uğraşmayalım. Zaten ön arka eteğimiz birebir aynı olacak. O yüzden de arka ortadan itibaren sadece 9 santimini mesela bu tarafı da arka olarak kabul ediyorum. Bakın volan payını çıktım sadece. Arkanızda kopya alırken bu şekilde geleceksiniz. 9 santim yukarıya çıktığımız noktadan bu şekilde devam edip ve bitireceksiniz. Buradaki beldeki çıtı ayrıyetten almanıza arkada gerek yok zaten. Sadece volanımız bu kısma takılacak. <clears throat> Şimdi arka eteği kopya aldığımı varsayıyorum. Ön eteği yapıyoruz. Bakın ön eteğin şu kısmına pay verdim. Şimdi burada tek tek açma işlemi yapmamız söz konusu değil. O yüzden ne yapıyoruz? Biz daha birazcık daha işin pratiğine kaçıyoruz. O yüzden volanımızı kendimiz yapacağız. Şimdi volanımın takılması gereken santimini ilk önce bir alıyorum. Bakın yandan itibaren yukarıya kadar volanımın boyu kaç santim olması gerekiyorsa eğer o santimi alıyorum. Benim şimdi volanım burada tam 63 santim geliyor. Arkada şuraya takılacak volanım. O yüzden arkamın volanını da ölçü alıyorum. Burası da 27 santim. Şimdi volanımızı hazırlarken bir mülaç parçası aldım. Yine ikiye katladım. Burada kendimize bir volan yapalım.
Şimdi volanları da ne kadar güzel dökülmesini istiyorsanız <clears throat> ona göre volanların duruşları değişiyor. Şimdi yarım daire bir volan yaparsanız volanınız çok hafif bir volan olur. Eğer ki tam bir daire yaparsanız volanınız çok daha güzel ve dökümlü olur. O yüzden benim tercihim burada bu kadar bir alanın üstünde mutlaka daire bir volan çalışmanız. O yüzden de volanımızı ne yapacağız? Biz daire üstüne çalışacağız. Şimdi dairede de yaptığımız mantık ne olacak? Ben şimdi buradan buraya kadar ölçtüm. Benim 63 santim geldi. Diyelim ki. Şimdi ilk önce kendinize bir doğru belirleyin burada. Mülajımı katladım. Ondan sonra da tam 2'ye 1 dik açı yaptım. Bu dik açının üstünde benim volanımı oluşturmam lazım. 63 santimi ne yapacağım? Tam bir daire düşündüğümü varsayıyorum. 63'ü şimdi hesap makinamızla bölelim. 63 santim bölü şimdi volanın dörtte birini yapacağım. Bir kısmı, ondan sonra zaten diğer kısımlarını oluşturmuş olacağım. O yüzden 63 bölü 4 yapıyorum. Benim her bir parçada bunun miktarı 15.75 gelmek zorunda. Şimdi ben ilk önce kendime bir santim alıp burada onu bulmaya çalışıyorum. Ondan birazcık daha fazla tutacağım ki birbirine bu noktada çakışmasınlar diye. Yani sizin buradaki miktarınız aşağı yukarı 16,5 santim 17 arası gibi bir şey olsa zaten yeterlidir. Ki bizim bu noktada dikiş paylarında verdiğimiz zaman birbirine çarpma olmasın diye. Şimdi kendimize bakın 12 santime ilk önce bir işaret alalım. Burada deneme yapacağım şimdi. Bakayım ben burada 15 santime ya da 16, 16,5 gibi bulabiliyor muyum diye. Şimdi 12 santime ilk önce her tarafına eşit gelecek şekilde bir daire oluşturmaya çalışıyorum. Bu daireyi ilk önce bir hesap yapalım. Ben burayı ölçtüm. Burası şu an 18,5 santim geliyor. Birazcık fazla. O yüzden ne yapıyorum? Birazcık daha ileriye gelip buradaki miktarı birazcık daha kıstırmaya çalışıyorum. Burada da istediğiniz santimleri böyle oynayarak hemen elde edebilirsiniz. Evet, şu an 17,5 santim geliyor. Yani benim buradan aşağıya indiğim zaman 11 santim benim için yeterliymiş. Şimdi benim burası ana çizgim. <clears throat> Şimdi bunu aynı şekilde karşı taraflara da geçirebilmek için ne yapıyorum? Bunu da ikiye katlıyorum. Şimdi benim 11 santim olarak aldığım yer bakın bu nokta. Şimdi yarım dairemi oluşturdum. Burası benim yarım dairem. Aynı şekilde katlayıp da yaptığım için ben bunu ne yapacağım? Tam daireye çevirmiş olacağım. Şimdi burada 63'ü ilk önce ne yapalım? 63'ü ilk önce burada yarım dairenin üstünde bulmaya çalıştığımız için ikiye böldüm. Şu alanda benim 31,5 santim, arka tarafta da 31,5 santim, toplamda 63 santime tamamlamam lazım. O yüzden buradan ölçmeye başlıyorum. Burada ilk önce 31,5 santimi buluyorum.
Tam şu kısma geldi. Zaten benim için yeterli bir alan. Şimdi volanımın eni ne kadar? 9 santim. Ben şimdi 9 santime de bir işaret koydum. Bakın her tarafını çiziyorum. Şimdi buradaki alanım kaç santimse geriye kalan kısmı dairemi bozmamak için. Şimdi bu kısımda 3.4 alanım kalmış. Aynı şekilde 3.4'e de buraya getirip işaretimi koydum ve buraya bakın şu şekilde dümdüz olarak çizdim. Aynı şekilde burada da 9 santime işaret koydum. Benim volanım ortaya çıkmış oldu. Şimdi eğer ki kenarlarına bebe overlock'u istiyorsanız dış kısımlarına sadece bir yarım santim kadar pay verseniz yeterli. Eğer ki kıvırma ayağı istiyorsanız bunun kenarlarına vereceğimiz pay 1 santim olacak. Ben şimdi kıvırma ayağı olduğunu varsayıyorum. Ve buralara birer santim dikiş payımı veriyorum. Aynı şekilde bitmiş olan bölgeme de 31,5 santimlik alanıma da dikiş payımı veriyorum. Şimdi arka tarafta sadece bir işaretini alacağım. Buranın geliş yerine. Şimdi çift olarak kesiyorum bunu. Yani kumaş katı olarak kesiyorum. Nasıl takıldığını göstereceğim. Bu tip şeylerde dediğim gibi kesinlikle tek tek açma yapmanıza gerek yok. Modelistlik derslerinde çünkü anlatırken bunları parça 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 her tarafı ayırıp bir volan haline getirmeniz gerekiyor. Ama biz tabii ki bu şekilde yapmıyoruz bunları. Hepsinin pratik yöntemleri var. Zaten yaptığınız zaman da aynı şekli bulmuş oluyorsunuz. Şimdi ben yan tarafım bakın bu kısma gelecek. Şimdi volanın güzelliğini görüyorsunuz. Tam daire bir volanda zaten bunun dökülmemesine imkan yok. Bakın volanın zaten görüntüleri daha buraya dikerken bile meydana çıkmış oluyor. Bakın dökülüşünü görüyorsunuz. Bu aynı yaptığım şekilde zaten dökülmüş olacak. Şimdi sadece bizim yapmamız gereken kumaş katı olarak kestik, bitirdik. Ama benim bu uç kısmımda görüyorsunuz ki bir köşe olayı var. Tam bel noktasında ben bunun bu şekilde değil de aşağıya doğru dökülmesini istiyorum. O yüzden ne yapıyorum? İlk önce bu tarafı aldım. Kumaş katı olarak kestim ya. En son bu kısmında yuvarlaklığı ne kadar istiyorsanız bakın bu şekilde bir atma yapıp benim ön tarafa gelen kısmımın bu şekilde dökülmesini istiyorum. O yüzden bu kısma geldiğim zaman geliş yerinde sadece bakın bu noktamı atıyorum.
Benim ön tarafta takılan yerim, bakın bu kısmım buradan itibaren bu şekilde dökülmüş olacak. Ve aşağıya kadar çok güzel bir döküm halinde volanım devam etmiş olacak. Bundan 2 adet kullanacaksınız. Burada düz ip olarak kullanacağımız yer tam anlamıyla ikiye katladığımız olan bölge, yani şu bölge. Burası bizim düz ipimiz. Ne yapacak? Biz bunu iki eteğe kullanacağımız için hem bu tarafa hem de karşı tarafa. O yüzden ne yapacak? Benim ön volanım 2 çarpı kumaş olacak. Bu benim zaten dediğim gibi bu benim ön eteğim olacak. Şuradan kesip de dikiş payı olarak verdiğim yer 2 çarpı kumaş olarak bitireceğim. Ve arka eteği de varsayıyoruz ki şuradan kestik. Buraya da artı 1 santim dikiş payını verdik. O zaman ne yapacak? Benim de arkamda arka orta kumaş katı ve düz ip. Bu da benim arka eteğim olacak. Bu da 1 çarpı kumaş olacak. Aynı şekilde bunların astarlarını da birebir verip kullanabilirsiniz. Şimdi arka eteğin etek ucundaki volanını da yaparken sadece burada iki tarafı da eşit olacağı için yarım bir parça da anlatalım bunu da. Şimdi bu da benim arkamın volanı. Arka volanın da yine aynı şekilde yapılmasını istiyoruz. O yüzden ne yapacağız? Bunu da daire yapacağız. Daireyi de yine yaparken diyelim ki şöyle katladık. Buradaki miktar birazcık az gelecek ama ben dairenin üstünde şöyle anlatmaya çalışacağım size. Şuradaki miktarım 27 santim dedim ya. Yine aynı şekilde benim şu bölgemde 27 santimi hesaplıyoruz. Yine burada aşağı yukarı 14, 14,5 santimi bulabilirsiniz. Bu kısmı yaptınız. Aynı şekilde bu kısmı da yaptınız. Açtınız bunu. Şu kısmı ölçtüğünüz zaman bu kısmın size 27 santim gelmesi lazım. Yine yaptığınız zaman aynı şekilde 9 santim şeklinde gideceksiniz. Benim bu sefer ne olacak? Benim burası arka ortam olacak. İstiyorsanız şuraya arka orta kumaş katı ve düz ip yapıp istiyorsanız yarım kalıbında zaten çıkartabilirsiniz. Bu da benim arka volanım olacak. Yapılış mantığı birebir ön volanla aynı. Sadece ne yapıyoruz? Tabii ki santimleri değiştirmiş oluyoruz. Bu da benim yine dikiş paylarımı verdikten sonra kestiğim zaman buradaki volanın ne yapacak? Yine bu şekilde yan tarafa kadar takılmış olacak. <clears throat> Arka volanı da tekrar anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü birebir mantığı aynı. Sadece dediğim gibi kaç santimde istiyorsanız şu şekilde bir daire oluşturup kendinize bu şekilde eteklerinizi çok güzel volanların dökümleri haline getirebilirsiniz.
Bugünkü çalışmamızda arkadaşlar bu kadar. Bir model uygulamayı yapıp bir eteği anlatmaya çalıştım size. Volanların yapılışlarını özellikle göstermek istedim ki her şeyde kendiniz açma yaparak kullanmayın. Bazı şeylerde işin pratik yönleri daha önemli. Çünkü bazen oluyor ki çok acil modeller geliyor, zamanla yarışıyorsun. O yüzden daha pratik yollarla yapmanız lazım ki bazı işlemlerden kendinizi kurtarın. Bugün bizim Osman çok fazla konuşuyor. Konuşmamızı kapatalım diye düşünüyorum. Dışarıya çıkmak istiyor çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Bugünkü çalışmamız da bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.